Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün Biobellinda'nın en favori ürünlerinden bahsedeceğim. Önce ürünlerin nasıl kullanıldığını ve içeriklerini anlatacağım sizlere. Ardından da uygulamalı olarak. Öncelikle üç X'ten bahsedeyim. Özellikle benim gibi evde çocuğunuz varsa kıyafetlerinde ve çeşitli yüzeylerde inatçı lekelerle karşılaşabiliyorsunuz. üç X Ultra Konsantre Çamaşır Beyazlatıcısı renklilerde ve tüm beyazlarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda nasıl kullanıldığını da anlatayım size. Şu tepesindeki kapak aslında ölçüm için de kullanılıyor. Özellikle çıkmayan bir leke varsa kıyafette kettle'da suyu kaynatıyorsunuz. Ardından, e, bir leğenin içine koyuyorsunuz onu. Bir kapak deterjandan alıyorsunuz ve kaynar suda deterjanın çözülmesini bekliyorsunuz. Çünkü bunlar konsantreler, aynı zamanda içinde organik ve inorganik maddeler de olduğu için çözülmesi için zaman veriyoruz. Ardından, e, lekeli yüzey neresiyse onu oraya doğru bastırıyoruz ve yaklaşık bir yarım saat bekliyoruz. X'in kullanım alanı oldukça geniş. Ben birkaç tane daha örnek vereyim. Örneğin sararmış çaydanlıkların içerisinde kullanabiliyorsunuz. Mesela bunun, e, yarım kapağı kadar çaydanlığın üst kısmına döküyorsunuz. Ardından, e, kaynar suyu döküyorsunuz. Kaynar su olması burada son derece önemli. Ardından, e, beklemeye alıyoruz. Hatta bekleme sürecinde o kaynar suyun içerisine çeşitli kaşıklarınızı vesaire de koyabilirsiniz. Parlak bir şekilde çıkaracaktır. üç X bu şekildeydi. Şimdi, e, oda parfümü adı altında olan ama oda parfümünden daha fazlası olan bir ürünü anlatayım sizlere. Bunun zaten, e, şu spreyiyle birlikte kullanıyorsunuz. Kullanım alanı olarak da halı, koltuk, kanepedeki çeşitli lekeler olabilir veya odadaki, e, sigara kokusu olabilir veya balık yaptınız mesela. E, bu kokuları da yok ediyor ve leke çıkarma özelliğinin olması da gerçekten çok önemli. Bunu da, e, göstereceğim size, deneyeceğiz birlikte. Güvenle gözü kapalı kullanabileceğimiz ürünler. Üretimi fabrikası, yani fabrikası İzmir Köseköy'de, İstanbul'da yerel merkezi var. Aynı zamanda Almanya Berlin'den de bütün Avrupa ülkelerine dağıtım yapıyorlar. Zaten yazmışlar klor, paraben, boya, S L S, parfüm, fosfat, amonyak içermiyor. Kesinlikle, e, çok çok önemli. Vegan bir ürün aynı zamanda, hem de ekolojik bir ürün. Bu da konsantre olduğu için hazırlanması gerekiyor. Ve baktığınızda şöyle bir litrelik bir ürünün sadece üç kapağını yedi yüz elli mililitre sulandırdığımızda zaten, e, o bitene kadar kullanıyoruz. Ve burada kaç tane üç kapak çıkar? Siz düşünün. Dolayısıyla çok bereketli ve uzun ömürlü bir ürün. Bunda hazırlık sürecinde üç kapağı boşaltıyoruz bir kaba.
Ardından e, kaynar suyu koyuyoruz içerisine. Kaynar su bir bardak bile olsa yetiyor. Ardından yedi yüz elli mililitre tamamlıyoruz soğuk suyla. Daha önce kullandığınız ve bitmiş bir ürünün püskürtme aletini de kullanabilirsiniz zaten burada. Ama önemli olan o e, kimyasal kısmın gitmesi için iyi bir temizlik yapmanız lazım. Kaynar su belki o püskürtme özelliğine dayanamayacağı için farklı bir yerde bunun organik ve inorganik maddelerinin e, çözülmesini sağladıktan sonra püskürtme kabına boşaltabilirsiniz bunu da. Bunun temizliğinin de alanlarından bahsedeyim size. Özellikle ocak, fırın, lavabo, mutfak dolaplarını mesela silebilirsiniz. Halı, koltukları bile silebiliyorsunuz bununla. Hem zarar vermiyor hem de e, yoğun kir çözücü özelliği olduğu için güvenle kullanabiliyoruz bunu da. Bir de bu kir çözücünün şöyle bir özelliği var. Sürekli kullanımda kullanılan bölgede kirin tutunmasını engelliyor. Dolayısıyla kirlenmeyi geciktirmiş oluyor. Şimdi diğer üründen bahsedeyim. Son ürünümden. Konsantre sıvımatik deterjanı. Yine biyomoleküler ve konsantre bir sıvı deterjanı. Mesela bununla yirmi bir yıkama yapabiliyorsunuz. Demek oluyor ki şöyle yakında da göstereyim sizlere. üç kilo deterjanla eşdeğer bu minicik şey. Baktığınızda bayağı bereketli oluyor. Hem renklilerde hem beyazlarda tek bir ürün olması güzel. Aynı zamanda özellikle çocuğun kıyafetlerinde zararsız bir ürün kullanmak için gerçekten ideal. Ben ürünlerin içeriklerini araştırdım, kullanım alanlarını araştırdım ve bu bilgileri elde ettim. Sizlerle de bunu paylaştım. Şimdi uygulama kısmına geçelim. Bakalım e, araştırmalarla uygulamalarımız aynı sonucu verecek mi?
Akşam rutin temizliklerimi yapmıştım. Şimdi sıra üç x'i denemeye geldi. İki tane çaydanlığım var. Özellikle bu ürün deneyeceğim için son iki üç gündür çayın posasını normalde bastı bittiği zaman direkt döküyorum. Ama bunda dökmedim. Biraz daha sararması ürünün değerlendirmem açısından daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi kaynamış suyum da hazır zaten kettle'ımda. Demliklere yarım kapak üç x dökeceğim. Ardından da kaynamış suyu dökeceğim ve bir süre bekleteceğim. Bu sürede farkı şimdi hep birlikte görelim. Şöyle bir kapak almıştım. Yarım kapak bunun içine döküyorum. Yarım kapak da diğerinin içine döküyorum. Şimdi kaynamış suyumu dökeceğim. Böyle fokur fokur ediyor şu an. Kaynıyor gibi çok değişik bir görüntüsü var. Ben de ilk defa deniyorum bu ürünü. Özellikle şu Şu kısmı bile bayağı köpürdü. İç kısmına işlesin diye birazcık daha. Bayağı fokur fokur ediyor yani. Bir yirmi yirmi beş dakika böyle kalacak. Evet, şimdi yaklaşık bir yirmi dakika geçti. Ve o fokurtu devam etti devamı. Bu arada onları çekmedim o sürede. Şimdi şöyle bir dökeyim içine. İçine bir bakalım. İnanamıyorum. Daha hiçbir ovma işlemi falan yapmadım. Direkt bu şekilde içi. Şu diğerini de merak ettim. Gerçekten mucize. Çok iyi. Şimdi şu suyuyla da e, o da deterjanlı sonuçta. E, alt kısımlarını da yıkayacağım ve kaldıracağım. Yani anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz, mükemmel. Birazcık daha ovalayacağım şu köşeleri. Kolay çıkar zaten. Şimdi yıkadım da duruladım şimdi. Bakın. Mükemmel. Yani ekstra bir ovalama ihtiyacı hissetmedim. Sadece şu sürekli kullandığımızın e, şu köşeleri biraz e, ovmam gerekti. O köşeleri oldum sadece. Onun dışında direkt köpürme süreci bittikten sonra bu hale aldı. Gerçekten çok iyi. Ensar şuraya mandalina sürmüştü. Bayağı da ovaladım, geçmedi. Şimdi bunu deneyeceğim. Sıktım yüzeye. Bir beş on dakika bekleyeceğim. Sonra çıkartmayı deneyeceğim. Beklemem gereken süre geçti. Yani çıktı ama az bir leke kaldı sanki. Çok minik kaldı şimdi. Evet, bu da başarılı. Bir haftayı falan geçmişti bu. Hatta çeşitli şeyler de denemiştim. Daha yoğundu. Sadece o küçük bölge kalmıştı. O da şu an geçti.
Şimdi Ensar'ın bir kıyafetinde üç x'i deneyeceğim. Normalde Ensar'ın boyaları su bazlı. Yani e, makineye attığımda çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ama bu ona etkinlik hazırladığım keçeli kalemlerden biriydi ve e, eline almış. Üzerinde böyle karaladı. E, ben de makinede de geçmeyeceğini düşündüğüm için aslında hiç işlem uygulamadım. Öylece duruyor. Çünkü daha önce de bir kıyafetine aynı kalemlerden sürmüştü. İyice yayıldı, daha kötü oldu. Anneme sorarım diye, ne yapabilirim diye kenarda duruyordu. Şimdi bu ürün gelince bunu orada da deneyeceğim. Aynı zamanda şöyle koluna da portakal sürmüştü o gün. Bu iki lekeyi üç x'te deneyeceğim. E, suyum şu an kaynıyor. Bir bakalım neler olacak. üç x'imi döküyorum. Kaynamış suyumu da alıyorum. Lekeli kısmı suya gelecek şekilde yatırdım. O da ilk etapta böyle köpürdü çaydanlıktaki gibi. beş dakika böyle dursun. Ondan sonra bakacağız. Yarım saat geçti. Şimdi bakalım ne durumda. Yani çok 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 minimal bir şey kalmış. O da çitilemeyle geçer diye düşünüyorum. Çok iyi. Kolundaki portakal izine de bakayım. Bu biraz daha var. Ama çitileyince azalıyor. Bundan sonrası makinede üç x'te hallolur diye düşünüyorum yine. Çamaşır makinesinde. Onu da ayrıca paylaşırım zaten. Gerçekten çok iyi. Yani ekstra çitileme vesaire uğraşmadan kendi kendine bu kadar çıkması, kimyasal keçeli kalemden bahsediyorum. Su bazlı değil. Çok iyi.